Hayat ve Eğitim kanalından herkese merhabalar. AKP'li Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan, Sedat Peker'in iddiaları ile ilgili iftiraları meclis gündemine taşıyanları görüyoruz. Suç örgütlerinin iftiralarıyla kaybedecek zamanımız yok düşüncesini dile getirdi. AKP'nin TBMM'de düzenlenen grup toplantısında açıklamalarda bulunan AKP Genel Başkanı ve Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan şunları söyledi. Eski Türkiye özlemlerinin tekrar canlandırılmaya çalışıldığı, terör örgütleri eliyle siyasetin dizayn edilmeye çalışıldığı 7 Haziran 2015 seçimlerinin asla unutulmaması gerekiyor diye konuştu. Erdoğan, suç örgütü lideri Sedat Peker'in videoları ile ilgili ise şunları söyledi. Şimdi de suç örgütlerine bel bağladılar. FETÖ'den PKK'ya, organize suç örgütlerine kadar tüm yeminli millet düşmanlarının iftiralarını meclis kürsüsüne taşımakta ısrar edenleri gördükçe üzülüyoruz. Onlarla kaybedecek vaktimiz yok, yapılacak işimiz çok. AKP'nin kirli senaryolarla çekilmesini asla kabul edemeyiz ifadelerini kullandı. Tek parti faşizmin baskılarına ve kötü mirasına rağmen Türkiye'yi demokrasiyle bu meclis tanıştırmıştır. Darbeler ve muhtıralar yanında vesayetin sinsi oyunlarıyla sürekli tökezletilen meclisimiz her seferinde ülkemizi demokrasi rayına oturtmayı başarmıştır. Son dönemde meclisimiz yine birbiri ardına zorlu imtihanları alnının akıyla vermiştir dedi. Türkiye 2013'teki gezi olaylarıyla başlayan karanlık senaryonun meclis veçesiyle 7 Haziran 2015 seçimlerinde karşılaşmıştır. Ülkemizin üzerine belirsiz kara bulutlarının çöktürülmeye, eski Türkiye özlemlerinin tekrar canlandırılmaya çalışıldığı, terör örgütleri eliyle siyasetin dizayn edilmeye çalışıldığı 7 Haziran 2015 seçimlerinin asla unutulmaması gerekiyor. Geçtiğimiz yılın Mart ayından beri tüm dünya ile birlikte ülkemizi de etkisi altına alan salgın süreci yoğun dönemi yeni bir seviyeye taşımıştır. Türkiye siyasetten ekonomiye, sağlığa kadar tüm bu sıkıntıların üstesinden gelerek 84 milyon vatandaşının hakkına, hukukuna, geleceğine sahip çıkmıştır. Dün CHP Genel Başkanı koltuğunda oturan zat çıkmış, lağım çukuru dediği bir takım iddiaları meclis kürsüsünden söylüyor. Girdiği her seçimde şu kadar oy alamazsam bırakırım diyen, her seferinde arsızca koltuğunda oturmaya devam edenler önce aynanın karşısına geçip bunu kendilerine söylemelidir. Türkiye'de hiç kimsenin bu haysiyet fukaralarından onur ve haysiyet dersi almaya ihtiyacı yoktur. Bizim yaptığımız hizmetlerin şahidi bizatihi milletimizin kendisidir. Lağım çukuru diye ifade edilen iftiraların ve ortaya atılanların peşinden gitmek ancak kendini oraya layık görenlerin işidir. Sadece parti değil, ülke ve millet olarak da hiçbir zaman meselelerimizi konuşmak, tartışmak ve çözümler üretmek için dayatmalara itibar etmedik. Yolumuzu karanlık mahfillerin kirli senaryolarına göre belirlemedik. Milletimizin ihtiyaçlarıdır, beklentileridir, talepleridir. Biz demokrasiyi, hukuku, adaleti birileri bize dayattığı için değil, milletimiz buna layık olduğu için en üst seviyede tesis etmenin gayreti içinde olduk. Biz terör örgütleriyle, suç örgütleriyle mücadelemizi, egemenliğimizi hedef alan saldırıları birilerinin yardımıyla değil, milletimizin desteğiyle göğüsledik dedi.
Şimdi bakıyorsunuz sözde siyasi parti genel başkanı olarak konuşanlara durmadan hep iftira. Neymiş millet açmış, bundan bahsediyorlar. Aç olarak dolaşanları buyurun siz de doyuruverin. Biz ne gerekiyorsa bütün imkanlarımızı seferber ederek bunları yaptık. Yapmaya devam ediyoruz. Bu konuda en ufak bir aksama söz konusu değil. Yapılandırma ise bütün yapılandırmaları yapıyoruz. Biliyorsunuz nankörlük parayla değil. Onlar yine nankörlüğe devam ediyorlar. Varsın devam etsinler. Milletimizden elhamdülillah gayet güzel teşekkür mesajı alıyoruz. Bunlar çıkmış millet aç diyor dedi. Önümüzde İtalya-Türkiye maçı var. İnşallah Roma'dan milli takımımız şöyle başarıyla dönmesi halinde biz de Azerbaycan'da ikinci başı Aliyev'le birlikte izleyeceğiz. Bizim gençliğimizde spor denince futbol, voleybol, basketbol, karate gibi spor dalları gelirdi. Bugün artık spor ve sporcu kavramları çok farklı boyutlar kazandı. Parti kürsülerinden yalan ve iftiraları ısrarla tekrarlayarak çevrecilik olmaz. Ülkenin ve milletin hayrına her projeyi çevre bahanesiyle engellemeye çalışarak çevrecilik yapılamaz. Çevrecilik daha önce üstlenen işleri durdurmak için değildir. İstanbul'u ve benzeri sıkıntıların yaşandığı bu tür insafsızlıklara terk etmedik, etmeyeceğiz dedi. Değerli izleyicilerimiz, bizleri dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Bir sonraki videomuzda buluşmak üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.